Peki e, Alaattin Aktaş diyor ki böyle bir faize rağmen dövize geçmek saçma mı, deneyim mi diye sormuş.
<laughs> Evet.
E, Sayın Erkan'ın Merkez Bankası Başkanımızın röportajda K K M ile ilgili olarak şunları söyledi diyor. Vadesi dolan döviz cinsinden K K M'nin yüzde yetmiş beş sekseni yenileniyor. yüzde on beş üzeri T L'ye geçiyor. yüzde beşlik kesim hala anlayamadığım sebeplerden dolayı dövize gidiyor. Şimdi diyor ki çünkü böyle bir faize rağmen dövize geçilmesi matematiksel olarak saçma diyor Sayın Erkan. Ee, Alaattin Aktaş da bunu değerlendirmiş. Kurt kışı atlatır da diyor, yediği ayazı unutmaz. Diyor ki vatandaşın deneyimi var diyor. Vatandaşı Alaattin Aktaş kaç kez dendi ki diyor işte T L'ye güvenin. Efendim dövizle oynayanın eli yanar dendi diyor. Ve sonra kur patladı gitti diyor.
Evet.
Vatandaş o yüzden güvenemiyor diyor. Yani matematiksel olarak ortada bir netlik olsa dahi yine de bir kısım ya ne olur ne olmaz ben dövizimi alayım diye fiziki olarak alıp kenara koymak istiyor. Onu yazmış bugün e, Alaattin Aktaş.
Şey de bunu biraz destekliyor mu Barış? Yani mesela Merkez Bankası'nın o anketinde, hani piyasa anketinde kırk üçlerdeydi filan değil mi enflasyon?
Hı hı.
kırk birlere doğru geldi. Aslında orada beklenti kırkların da altına gelme ihtimalinin olmasıydı. Çünkü o hava öyle gidiyordu. Orada da mesela fazla bir şey yok. Belki Alaattin Aktaş'ın yazdığı gibi bir deneyim de var. O kadar kolay olmayacağını na ilişkin de bir algımız da var. Belki yavaş yavaş o daha önce Merkez Bankası Başkanımızın ifade ettiği hani büyümeyle enflasyon arasındaki ödünleşmedeki o eşik değerlere doğru geliyoruz. Ya bundan aşağısı kolay olmayacak diye işin içindeki aktörler, çünkü piyasa, piyasa anketi sonuçta işin içindeki aktörlerle yapılan bir anket.
Hı hı. Evet.
Onlar da bunun kolay olmayacağını bir şekilde ifade ediyorlar. Vatandaş ya da işte K K M ile ilgili hesaplar yapıp hareket edebilen vatandaş, belli bir tecrübesi olan vatandaş, tecrübeli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları diyelim.
Hı hı.
Onlar da e, ya hemen belki o kadar da dövizde rahatlık olmayabilir diye düşünüyorlar. Ben mesela aksi düşünüyorum. Bu politikanın belli bir başarı sağladığını düşünüyorum.
Evet. Zaten enflasyon beklentileri kırk beşlerden kırk birlere geldi.
Yavaş.
O açıdan iyi.
Evet, kırk beşlerden kırk birlere geldi.
on iki ay sonrası için olan.
Evet, doğru.
Hı hı. Bir dönelim mi Ankara'ya?
Dönelim.